Bu arada dün hayatımda ilk defa OK Computer'ı full dinledim.
Harbi mi?
Evet.
Daha önceden dinlememiş miydin? Okey.
Ya bazı şarkıları ya çok popülerleri biliyorum ama hiç dinlememiştim full.
Fucking Computer. Peki ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum biliyor musun? Şeyi bak başta çok dinlenilemez gibi gelmişti çünkü mixi çok kötüydü. Sonra şey buldum.
Ya.
Altta diğer versiyonlar bir tane Ok Not Ok OK Computer şey remastered halini buldum.
Hmm, evet. Ne oluyor lan bir
Onu dinleyince çok iyi gelmeye başladı. Şeye bu varken öbürü dinlenmez, öncelikle onu söylemek istiyorum.
O kadar mı ya? Ben galiba dinlemedim bunun şeyini. Disk birini. Disk 1'i aynı çünkü. Disk 2'de farklı şarkılar var.
Yani bunda farklı. Bu 23 şarkı var bunda. Ben ama sadece şey o 12'yi dinledim. Yani ana albümdeki o 12 şarkıyı dinledim.
Oha, hiç fark et yani hiç dinlemedim ben biri.
Ya o şey olabilir.
Okey not okey.
Sen çok fazla dinlediğin için albümü sana şey yapmıyor olabilir.
Allah Allah. Bir dakika ya. Şu an canlı yayında bir dinlemek istiyorum.
Bu ama şey yani bayağı bence hani en azından adamın dediği falan anlaşılıyor yani, öbüründe çok böyle adam sessiz şey ya.
Benim kulaklığımın sağ.
97 kaydı mı? 97 çok normal de işte. Remaster'da ihtiyacı varmış, yapmışlar, iyi olmuş yani. Her şey daha net, güzel. Şimdi tek tek şarkı söylüyorum. Airbag'i beğenmedim. Paranoid Android güzel zaten, Paranoid Android. Şu Subterranean Homesick Alien'ı beğenmedim. Exit Müzik zaten Exit Müzik. Let Down'ı hiç beğenmedim. Niye bu kadar çok dinlenmiş onu da anlamadım. Karma Police zaten Karma Police.
Evet. Hayır. O ne demek?
Ee,
O zaten o ne demek? Yani iyi mi?
işte yani aynen yani Karma bu yani.
Yoruma gerek yok mu diyorsun?
Herkes biliyor zaten Karma Police. <laughs> Tam işte ya 3 şarkı iyiydi.
E
Sonrakileri kanka çok hatırlamıyorum. Yani çok aklımda kalmamış.
a- aynen öyle Prejudice.
Şu bir tane şey zar zor, neydi o ya? Böyle bir dakikalık mı ne bir tane zar zor sesler çıkan bir interlude şarkı var. O kötüydü.
Siktir Happier.
Aynen o kötüydü. Electioneering'i çok beğenmedim. Bunu hatırlıyorum.
Evet.
Climbing Up the Walls'u galiba beğendim. Bir dakika.
Dur dur, ben onun haddini bildireceğim Prejudice. Ha sonra başka? No surprises.
Ne diyor lan o Prejudice? Ne diyor?
Sen bir devam et bakayım.
Söyle bakayım. Bir bok gibi abi, beğenmedim hadi. Ne oldu lan?
Oğlum yarın gelme bence. Bir düşmanın var masada. Haberin olsun.
<laughs>
Seni OK Computer albüm plağıyla döveceğiz.
Yok kanka şey ya. <laughs> Yok ama kötü değil. Ya şey yani.
Kötü değil ne ya?
Okey kanka. Okey.
Of Caner <laughs> sinirlendirme beni gece gece.
Okey computer kanka. Okey yani.
OK Computer'a kötü değil dedi ya.
Hani şey gibi değil. E, Amazing Computer değil. Bir kere bak şeyden çok daha iyi. Onu söyleyebilirim. Neydi? Dark Side of the Moon'dan çok daha iyi. Bunu onu söyleyebilirim.
Oha Caner. Oğlum bir şey diyeceğim. Sen çok iğrenç bir adamsın lan. Rezil, <laughs> rezil rüsva bir herifsin yani.
Yani kanka bilmiyorum. Dark Side of the Moon keşke ayın karanlık kısmında kalmaya devam etseymiş.
Ya şu an beni kızdırmayı yani neyse.
<laughs>
Prejudice bir şeyler yazıyor. Bu kişi öfke yemcisi bariz. <laughs> Öfke yem.
Öfkeyi.
Değil mi? Değil mi? Chat öfke yemi atıyor değil mi? Caner, en son bu saatte neye sinirlendim biliyor musun? Bir tane Google, bir tane Google yorumu gördüm.
<laughs>
Bir tane adam Eyfel'e gitmiş, tamam mı? Diyor ki yok şöyle böyle bilmem ne, bir yıldız vermiş.
Ee?
Adamın profile baktık. Malatya Havalimanı'na 3 puan 3 yıldız vermiş ya. Ben bir kudurdum bunu görünce. Yani şimdi evet şu, yani aynı hisleri yaşıyorum şu an.
Onunla bunu mu kıyaslıyorsun şu an?
<laughs> Biraz Maps'te gezelim o zaman arkadaşlar.
Yani bilmiyorum kanka. Şey gibi yani. Adamlar da bence yaparken güzel bir albüm yapacaklarını düşünselermiş adını OK Computer değil yerine işte Very Good Computer, ne bileyim Masterpiece Computer <laughs> gibi bir şey koyabilirlermiş yani.
Ya of. <laughs> Excellent computer. Caner, bana en iyi albümünü söyle. Uy uyu uyumayacağım, bak uyumayacağım, bu albümü dinleyeceğim ve yarın karşında <laughs> bu albümü gömüm gömüm gömeceğim.
<laughs> En iyi albümü Engin Deniz'in son. <laughs>
Yarın tüm konum bu olacak. Konuşma sebebim.
Yok sağ ol.
Söyle ya, bir albüm söyle.
<laughs> Peki bunun üzerine şey gerçekten sevmediğim bir albümü sana söylesem ve gömdüğünde içten içe mutlu olsam.
Böyle şeyde oh oh falan oluyor.
<laughs> Biraz daha göm. <laughs>
Evet evet, özellikle o şarkı çok. Aa.
Yok bu arada ben şeye kötü demiyorum bak. OK Computer'a kötü demiyorum. OK Computer iyi bir albüm.
Yani hak etmiyorsun OK Computer'ı zaten. Yorumlarını dikkate almıyorum.
Yok abi, OK Computer bak. OK Computer'ı dinleyip böyle ulan ananı sikeyim masterpiece falan demek için şey yani bir nostalji şeyi olması lazım bence öyle bir albüm.
Nostalji derken?
Ya böyle işte çocukken dinlemişsindir. Çok güzel gelmiştir. Sonra işte dinledikçe daha da iyi gelmiştir. Şimdi ben 2025 yılında 25 yaşındayım ve bunu dinliyorum ilk kez. Yani OK Computer'dan sonra çok fazla albüm çıktı ya artık. Bana o kadar ilk dinleyen birisinin dinlediği kadar impactful gelmedi şahsen.
Hmm.
Ama hani şöyle de bir gerçek var atıyorum. Mesela benim sevdiğim bir grup Leprous. Mesela Radiohead olmasa Leprous olmazdı mesela.
Leprous nasıl yazılıyor? Böyle mi? Yes.
Leprous.
Lep. Bana güzel bir albümünü söyle. Leprous'un.
Bilmiyorum, hepsi güzel bakayım.
D hepsi.
Ne tarz ister? Daha rakımsı şeyler mi olsun? Daha
Rakım. Bilmem daha böyle kalbime hitap etsin.
<laughs>
Dinlerken ağlayayım.
Dinlerken bilmiyorum. Melodies of Atonement bayağı dark son albümünü o zaman. Özellikle şey My Spectre'dan sonraki kısım.
Lion.
Bu arada bunu söversen otomatik olarak Aslı da düşmanın oluyor, haberin olsun.
Öyle mi?
Hani öyle bir albüm seçtim. Ya öyle bir grup seçtim daha doğrusu. Mesela bu grubun vokalisti Radiohead'in hayranı yani. Çok influential oldukları gerçek de.
Tabii oğlum.
Biliyorum, dede ruhlu değilim belki o yüzden. Gerçi OK Computer'ı ben daha yeni bir albüm sanıyordum bu arada. 97 çok eskiymiş.
Sen kaç gibi düşün.
Ya böyle bir 2005, 2006, 2007 gibi.
<clears throat>
Bence o 97 deyince benim aklıma şey geliyor çünkü tam böyle işte Dead Rock yani babanın dinlediği şeyler gibi böyle Metallica, AC/DC,
Babamın en sevdiği gruplardır.
Megadeth, <laughs> şey Nickelback.
Neden Türk özgürlük heykeline bir yıldız vermemiş?
<laughs>
Amazing. Bir yıl... <laughs> Yayını izleyen var mı arkadaşlar?
Ben yayını açacaktım, bulamadım.
Tugay Samir yazıyoruz.
Ah, buldum. Şimdi o bana Prejudice ne? Aa, ben eski yazılanları görebiliyorum. Dur bakayım. Ne diyor ya bu kişi, gel lan buraya. Bu kişi öfke yemcisi bariz. This shit is insane yo computer. <laughs> Prejudice yarın geliyor değil mi?
Prejudice yarın geliyor.
Yarın geliyorsa 1v1. Öyle bana bu kişi falan diyemez yani.
Prejudice. Yalnız Prejudice'in yumrukları silah olarak sayılıyor.
<laughs> Al, al.
Şey. Aa, Türk. Boksör olduğu için. Cem Baylan.
Tekmeyle dövüşsek ne yapabilir ki?
What the... Caner, gitmekten çok hoşlandığın bir mekan var mı? Bu bir park olabilir, bir kafe olabilir, bar olabilir, AVM olabilir.
Hayır. Yok ya, bunu <laughs> bunu soracak ya, evim yani. Bunun sorulacak son insan benim herhalde.
Dur badem tata bakalım.
Gitmekten hoşlanmıyorum ama.
Ama ekmeği güzel diyorsun. Bu şeydi değil mi?
<laughs> Ekmeği güzel.
Bir dakika, badem tat. Karşısında şok olan mıydı, olmayan mıydı?
Şok olan.
Şok olan.
Ama benim evimi doxlama istiyorsan yerimi şeyde.
Oğlum söylemesen olmayacak.
Bütün yayın
Söyleme.
<laughs> bütün yayın bura değil.
Bu şok mu?
Bura değil, bura değil.
Buradayım. Ha, bakıyorsun. O zaman burası. Ha, aynen şok. Yorumlar.
<laughs> Prejudice'den korktu ondan. Bu doğru bu arada.
Hatice Bayram. <clears throat>
Radiohead sevenlerden korkuyorum şu an.
Öfke yemcisi. Prejudice. Unutma. Bu verdiğim puan tamamen fiyat ve ürün içeriğiyle ilgilidir.
Prejudice bana biraz önyargılı gibi geldi bu arada.
Ne konuda?
Yani bir Radiohead sevmiyoruz diye hemen kafama şey astı.
Radiohead sevmiyor değilsin. Sen saygısızsın, duygusuzsun,
<laughs> Wanted listi açtı bana.
korkunç bir
Radiohead sevmiyor değilim bu arada. Radiohead'i ne seviyorum ne sevmiyorum.
Radiohead'in mesela Radiohead'den sevdiğin 5 şarkı söyle. Sana hemen karakter analizi yapacağım.
5 şarkı yok. 3 şarkı söyleyeyim ama işte.
Tamam, söyle.
Tamam dedim o zaten. Paranoid Android, Exit Music, Karma Police.
Evet.
Herkesin bildiği 3 şarkı işte.
Bu kadar. Başka hiç bir şarkısı yok mu? Creep falan.
Yok lan zaten ben bu albümden ha, Creep'i biliyorum.
Aman.
Creep de şey yani. Ya mutlaka şarkılarını biliyorumdur bu arada. Kesin böyle bir reklamda cartta curtta çalan şarkıları vardır ama isim olarak bilmiyorum.
Yani dostum, Paranoid Android maalesef çok iyi seçim. Ben de çok severim. Keza Exit Music'i de çok severim. Karma Police'i de severim. Ama aşırı bir yakın etmiyorum. Bir dakika ya. Sana bir şarkı dinleteyim. Bu şarkı hakkında yorum yap. Ona göre
<laughs> Ona göre yarın beni öldürecek veya öldürmeyecek misin?
ona göre anlaşalım bir şeyler anlaşalım seninle. Dur bir dakika. Bu şarkıyı çok iyi seçmem. Tamam, seçtim. Present Tense dinlesene.
Şey ben uyuyacaktım bu arada, neyse.
Hayır hayır. 5 dakika 7 saniye sonra uyursun.
<laughs> Devam. Üf, Tugay ama senin sesini yayından da duyuyorum ben ya.
Yayını kıs ya.
Nasıl duyacağım oğlum şarkıyı o zaman?
Sen kendin aç şarkıyı.
Ha, telif yemiyor musun? Pretence açma dedi Prejudice.
Ya. Ne açsın? Prejudice. Senin aklında bir şey var mı? Climbing Up the Walls sevmiş. E
Galiba sevdim. Tam hatırlamıyorum. Bir daha dinlemem <laughs> lazım.
Spectre dinletsek.
Belki.
Prejudice ne diyorsun? Ya da Pyramid Song veya Evet sen.
Aa yok bunu pardon. Climbing Up the Walls'u sevmedim pardon. Bu şey Saint Anger şeyi olan davulu olan şarkı bu.
Hoppala.
Tenekeye vuruyor adam.
Ha evet. Bir dakika. Şimdi yayında konuşmayacağım. Spectre açacağım. Bir iki dakika dinle bakalım. Yorumlarını almam.
Telif yemezsin değil mi lan?
Ya iyiyim, bir şey olmaz. Telifli şeyler var.
Bak,
Açıyorum. Spectre açıyorum. Yayını pür dikkat dinle.
aç aç abi.
Mikrofonumu kapatacağım.
I'm lost, I'm a ghost, dispossessed, taken hold. My hunger burns, a bullet hole, specter of my mortal soul. These rumors and suspicion, anger is a poison. The only truth that I can see is when you put your lips to me. The future's tricked by the past. Spectre, how you laugh. Fear puts a spell on us, always second guessing love. My hunger burns, a bullet hole, the specter of my mortal soul. The only truth that I can see. Specters come for me.
Evet. <clears throat>
Evet.
Yorum alayım lütfen.
Yani okey.
İyi geceler Caner. Görüşürüz.
<laughs> Bu hangi albümde?
Boş ver ya.
<laughs> Ne demem gerekiyordu geçmek için test?
Öyle demen gerek. Bu benim hayatımda duyduğum en iyi şarkı. Arkadaşlar, bu Razer kulaklık hakkında ne düşünüyorsunuz?
Prejudice gözyaşları sel sel demiş.
Caner, kulaklığının markasını söylesene.
Benim kulaklığım HyperX Cloud 2.
X Cloud kulaklık. Ya of, niye bu kadar pahalı kulaklık kullanıyorsun ya?
Ben aldığımda 2000'di kanka. <laughs>
4000 şu an.
Memo yeni bunun üçünü aldı. Wireless olanla.
<clears throat> O ne kadar? 1000, 1 milyon dolar mı?
Yani wireless'a bakacaksın. Daha pahalı oluyor.
Bana böyle 500 liraya bir şey lazım ya. Kaliteli bir şey.
<laughs> Yarrağımın başını bile bulamazsın 500 liraya bence.
<laughs> 500 yok mu 500'e? 500 TL. Ha, var işte.
<laughs> Bu ne oğlum? <laughs>
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben hastayım böyle kulaklıklara ya.
Call center.
Hoşuma gidiyor. Ama kötü işte. Bu mesela bundan çok iyi ses alacağımı bilsem bunu alırım kesin.
<laughs> Oğlum tipi çok kötü lan.
İpi mükemmel bence ya.
<laughs>
Ben ya bana böyle 80'lerde bir gençmişim gibi hissediyorum böyle kulak.
O- Okey kanka bence, bilmiyorum.
Şey computer. Peki arkadaşlar, bunu alayım mı?
Yok, öyle olsa iyi olur. Oğlum sen çalışmıyor musun artık Tugay?
Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz.
Çalışıyorum.
Bugün sizlere
5000 tam 5000'lik al işte.
Günlük alırsam her para.
Razer'a ait X-Lite'ın tüm teknik ve tasarımsal detayları. Burada bizi çevresel sesi deneyimlemeye devam ediyorum.
Ya tamam, bir sonraki ay yine paran oluyor abi.
Ha, bunu hiç düşün.
Para dediğin <laughs> yeniden gelen bir şey sonuçta.
Kendisi mevcut. Herhangi bir şey uzatma ve mikrofonu geçiyorum.
Abi para dediğin sürekli <laughs> gelen bir şey.
Kendisi plastik materyallerle yapıyorsunuz. Dediğim gibi kendisinin uzatması da var.
<laughs> Sürekli geliyor abi.
Yani oldukça uzun ve
Mikrofonunu denesene.
Gelmiyor mu?
özelliği var.
Mikrofonunu denemiyor.
Selam arkadaşlar. Almaya toplantısı yapacak olun. Sesi oldukça net ve berrak bir şekilde aldığını söyleyebilirim.
O ne diyor testi aç bari ya. Uykum kaçtı.
Videonun başında
Gayet iyi sanki testi.
oldukça net ve berrak bir şekilde.
Bunu aldık sanki arkadaşlar.
Hangi Radiohead şarkısısın?
Ne diyor? Red. Aa, aa, aa. Durduk ya. Evet. Radiohead şarkı sözlerini tamamlayabilecek misin? Tamamlayamam ki. Yok yani sözleri. Ama melodisini tamamlarım.
Poser. Poser. Prejudice görüyor musun? Poser'ı.
Prejudice, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Şarkı sözlerini bilmiyor daha.
Mesela bu hangi şarkıdan bunu bile bilmem yani. If I could be who you wanted. If I... Tamam, bildik. Your tiny hand.
Radiohead'i sözü için dinleyen poser'dır asıl, müzik kulağı da yoktur dedi. Prejudice her türlü savunuyor.
Bir dakika, bu hangi şarkıdan onu düşün.
Yani sen şey mi demek istiyorsun Prejudice? Bu adamın adı neydi? Adam bok gibi lirik yazıyor. Bunu asla sözü için dinlemeyin, sadece müziği için dinleyin mi demek istedin?
Prejudice, ne diyorsun? Beni savunur musun?
Prejudice şu an kendini savunmalı.
Basic. Bu bir şey diyeceğim, bu hiç canlanmadı.
Your Crazy Kitten harbiden ama iyi bir <laughs> lirikmiş.
Şu Just Don't Live yakın geldi ama.
Kitten Eyes'dır kanka.
Hmm.
Kitten Smile olmaz bence. Kedinin gözüdür kanka.
Bak. Dreamers, They Never. Ne abi bu nasıl yani, bu dünyadaki 1 milyon şarkıda vardır yani.
Değilmiş. They never learn abi. They never learn abi. Fire Desire derim ben buna.
Vay.
Hadi bakalım. <laughs> Karbondioksit mi karbon monoksit mi?
For a minute. Tamam, bu da bende hiç. Bir dakika. Yokmuş. Var mı? Tamam. Varmış ya da yok mu?
Tugay bu arada yarın Prejudice gelip elinde bıçakla hanginizdi o diye sorarsa Mehmet'i işaret ediyoruz.
Ne?
<laughs> Yarın Prejudice elinde bıçakla gelip dünkü hanginizdi diye sorarsa Mehmet'i işaretliyor.
Ha, hanginiz Caner? Hanginiz Caner lan?
<laughs> Ya, ya da ya da Ali'yi işaret et.
Çıksın ortaya. <laughs> Erdil'e işaret ediyorum değil mi? Kameramı açtım.
Kamera açtın ahbap. Doğru.
Ha, doğru doğru.
<laughs> Doğru, bunu unuttum.
Ben niye üzerime alındım? <clears throat> If I could be. Neyse artık yatalım, benim başım ağrımaya bak.
Yok ya.
Seninle olan muhabbet benim başımı ağrıttı Caner.
<laughs>
Bu boktan muhabbetinden başım ağrıttı.
Adamın 2 dakika astımını. <laughs>
<clears throat>
Başka sevdiğin albüm var mı? Söyle dinleyeyim. <laughs>
Hiçbirini hak etmiyorsun. Lütfen hiçbirini dinleme.
Ama yok ya. Şeye baştan sona Dark Side of the Moon'a kıyasla çok daha iyi bir experience'tı.
Kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.
En azından <laughs> sıkılmadım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Evet arkadaşlar. Lanet olsun Caner'e. Lanet olsun. Yarın ona gününü göstereceğim. Caner, bu yayını izliyorsan sana lanet olsun dostum. Anladın mı beni?
Oyuncu aksesuarları. Ben bir oyuncuyum. Rica ederim Prejudice. İyi geceler dilerim. İyi geceler chat. Ben de gideyim yatayım bari. Keyifli bir gündü. Caner'e rağmen keyifliydi yani. İyi geceler herkese. Öpüyorum hepinizi.